Milletimizin evi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bütün ülke çocuklarımızın, dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyorum. Burada sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz bütün milletvekili arkadaşlarımızla.
Mavi deniz gözleri parlıyor
Yaşasın 23 Nisan diyor ve çocuk özel oturumunu açıyorum.
anıt gibi durur sözleri, çıkmıyor tek kapılardan.
Sevgili arkadaşlar, Atatürk'ün bizlere hediye ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araya gelmekten çok mutluyuz.
Taşırım çocuk gibi benim adım da 23 Nisan. Atamın yolunda yılmadan, yürürüm durmadan, geriye bakmadan. Çağlayıp coşarım sel gibi, akarım çünkü ben 23 Nisan. Egemen bir milletin parlayan yıldızıyım ben. Kahraman bu meclisin en güzel müjdesiyim ben.